Zamanların birinde zulmü saltanat bilen bir kral, halkını kendi batıl inancına boyun eğdirmişti. Fakat her devrin karanlığına Allah bir nur gönderir. O nur bazen bir peygamber, bazen bir bilge ve bazen de küçük bir çocuktur. Bu kıssa kalbi hakikati arayan bir çocuğun, bir rahibin duasıyla bir halkın kaderini değiştirişinin, iman uğruna ateşe yürüyenlerin hikayesidir. Cesaretin, teslimiyetin ve sadakatin, zalim karşısında eğilmeyenlerin destanıdır bu. Ve o çocuk yalnız bir çocuk değil, bir ümmetin uyanışıdır. Süheyb radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden önce yaşayanlar arasında bir kral vardı. Onun bir sihirbazı vardı. Sihirbaz yaşlanınca krala, "Ben artık yaşlandım. Bana bir oğlan çocuğu gönder ki sihir öğreteyim" dedi. Kral da ona bir oğlan çocuğu gönderdi. Oğlan sihirbaza giderken yol üzerinde bir rahibe rastladı. Onun söylediklerini dinledi ve hoşuna gitti. Artık sihirbaza giderken rahibe uğrar, onunla otururdu. Sihirbaza geç kaldığında sihirbaz onu döverdi. Oğlan durumu rahibe anlattı. Rahip ona, "Sihirbazdan korkarsan ailem beni alıkoydu dersin. Ailenden korkarsan sihirbaz beni alıkoydu dersin" dedi. Bu hal devam ederken bir gün halkın yolunu kesen büyük bir canavarla karşılaştı. Kendi kendine, "Bugün sihirbaz mı, rahip mi daha faziletli öğreneceğim" dedi. Bir taş alıp, "Allah'ım, eğer rahibin işi sana sihirbazın işinden daha sevimliyse şu hayvanı öldür ki insanlar yollarına devam etsin" dedi ve taşı fırlattı. Taş hayvanı öldürdü ve insanlar yollarına devam etti. Oğlan rahibe gidip durumu anlattı. Rahip ona, "Evladım, sen bugün benden daha faziletlisin. Senin durumun öyle bir noktaya geldi ki seninle imtihan edileceksin. Eğer imtihan edilip de seni dininden döndürmeye çalışırlarsa sakın dönme" dedi. Oğlan, doğuştan kör olan bir adamın gözlerini Allah'ın izniyle iyileştirdi. Bu olay kralın kulağına gitti. Kral oğlanı çağırttı ve "Sen körleri ve alacaları iyileştiriyor, çeşitli hastalıkları tedavi ediyormuşsun" dedi. Oğlan, "Ben kimseyi iyileştirmem. Şifa veren Allah'tır" dedi. Kral, "Demek senin bir Rabbin var ha?" dedi. Oğlan, "Benim Rabbim de, senin Rabbin de Allah'tır" dedi. Kral oğlanı tutuklattı ve rahibin yerini göstermesi için işkence etti. Oğlan rahibin yerini gösterdi. Rahip getirildi ve dininden dönmesi istendi.
O kabul etmeyince testereyle başının ortasından kesildi. Aynı şekilde oğlanın iyileştirdiği adam da dininden dönmeyince testereyle başının ortasından kesildi. Sonra oğlan getirildi ve dininden dönmesi istendi. O kabul etmeyince kral onu bir dağın tepesine götürmeleri ve orada dininden dönmezse aşağı atmalarını emretti. Oğlan Allah'a dua etti ve dağ sarsıldı. Askerler aşağı yuvarlandı. Oğlan kralın yanına döndü. Kral onu denize götürmeleri ve orada dininden dönmezse denize atmaları için başka bir grup gönderdi. Oğlan yine Allah'a dua etti. Gemi alabora oldu. Askerler boğuldu. Oğlan yine kralın yanına döndü. Oğlan krala, "Beni öldürmek istiyorsan halkı bir meydana topla, beni bir ağaca as, yayımdan bir ok al ve bu çocuğun Rabbi olan Allah'ın adıyla diyerek oku at" dedi. Kral denileni yaptı ve oğlan öldü. Halk, "Biz çocuğun Rabbine iman ettik" dedi. Kral hendekler kazdırdı, içine ateşler yaktırdı ve iman edenleri bu ateşe attırdı. Bir kadın bebeğiyle birlikte ateşe atılmak üzereyken tereddüt etti. Allah bebeğe konuşma mucizesi verdi. "Anneciğim, sabret çünkü sen hak üzeresin." Ve böylece bir çocuğun duasıyla sarsılan dağlar, bir annenin gözyaşıyla aydınlanan hendekler ve Rabbin adıyla fırlatılan bir ok, zamana kazınan bir hakikat oldu. Onlar ateşe yürüdü ama kalplerdeki inkar buzlarını eritti. Ve biz her okunan satırda o çocuğun cesaretini, o rahibin sabrını, o annenin teslimiyetini yeniden duyarız. Bu kıssa yalnızca bir zamanın değil, her zamanın hikayesidir. Çünkü hala zulüm var, hala ateşler yanıyor ama unutma, her çağın bir çocuğu vardır ve her çocuğun Rabbi her şeyi görendir. Kıssadan alınacak dersler. bir. İmanın gücü ve teslimiyet. Genç oğlanın Allah'a olan sarsılmaz inancı ve teslimiyeti, iman edenlerin karşılaştığı zorluklara rağmen nasıl dirayetli olabileceklerini gösterir. iki. Zulme karşı direniş. Kralın zulmüne rağmen halkın iman etmeye devam etmesi, zalimlere karşı direnişin önemini vurgular. üç. Sabır ve sebat. Rahip, oğlan ve diğer iman edenlerin sabrı, müminlerin karşılaştıkları sıkıntılara karşı nasıl sebat etmeleri gerektiğini öğretir. dört. Tevhid inancı. Oğlanın şifa verenin sadece Allah olduğunu belirtmesi, tevhid inancının önemini ortaya koyar.
beş. İlahi yardım. Oğlanın duasıyla Allah'ın yardımıyla kurtulması, Allah'ın müminlere olan yardımını gösterir. altı. Şehadet ve ebedi hayat. Oğlanın ve diğer müminlerin şehit edilmesi, ebedi hayatın dünya hayatından daha değerli olduğunu hatırlatır. yedi. Gençlerin rolü. Genç bir çocuğun toplumda nasıl büyük bir etki yaratabileceği gençlerin önemini gösterir. sekiz. Zalimlerin akıbeti. Kral ve onun zulmüne ortak olanların sonu, zalimlerin dünyada ve ahirette karşılaşacakları akıbeti gösterir. dokuz. Toplumun uyanışı. Oğlanın ölümüyle halkın iman etmesi, bir bireyin fedakarlığının toplumun uyanışına nasıl vesile olabileceğini gösterir. on. Allah'ın mucizeleri. Bebeğin konuşması gibi olaylar, Allah'ın dilediğinde mucizeler yaratabileceğini gösterir. Bu kıssa, iman, sabır, teslimiyet ve Allah'a güvenin önemini vurgulayan derin anlamlar taşır. Zorluklar karşısında bile inancını koruyanların Allah katında ne kadar değerli olduğunu gösterir. Ayrıca zalimlerin zulmüne karşı direnişin ve sabrın sonunda zaferle sonuçlanacağını hatırlatır. Bu kıssa Sahih-i Müslim'de yer almakta olup, detaylı metni ve rivayetleri için ilgili hadis kaynaklarına başvurabilirsiniz.